Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zaman dilimi oldu bilgisayar başına oturup böyle video çekmeyeli. Yani herhalde bir hafta 10 gün belki daha fazla oldu. Yani o nedenle de böyle hazırlıksız aslında bir videoya giriş yapalım istedim. Durum şundan ibaret ki maalesef tabii o heves ve heyecanı bitirmiş durumdayım şu anda. Ne oldu bu arada oyuna? Hayda. Evet. Dediğim gibi yani o heves ve heyecanı yani istediğim gibi olmadığı için bir şeyler yitirdim. Bugün sizlerle birlikte biraz böyle yolculuk yaparken muhabbet edelim istedim. Yani genel muhabbet, mesafe başına ücret şöyle. Bakalım güzel bir iş alalım. Birmingham'a gidelim bakalım. Yapıştır. Bir yandan tabii işe de başladım. İşe başladığım için vaktim de çok kısıtlı oluyor. Günde 100 kilometreye yakın bir yol yapıyorum. Git gel. O yormuş oluyor zaten beni bayağı bir. Aa, İngiltere sağdan trafik. Ay çok kötü. Yok artık çıkış geriden miymiş? Neyse geri geri gidelim bakalım. Ben dediğim gibi yol beni yoruyor zaten. Abicim. Yani yol gerideyse biz nasıl çıkacağız? Abi şu geri geri olayını çözemedim ben bu arada ya. Çok zorlanıyorum. Traktör taşıyacağız ha. Neyse bahsettiğim gibi yani günde 100 kilometre yol yapıyorum. İşte zaten hani gidiyorum, çalışıyorum. Peşine de geldiğimde tabii şu anda 2 yaş evresinde olan ve canavarlığının da zirvesinde olan bir oğluşum var. Onunla ilgilenmeye çalışıyorum enerjim yettiğince. Sonrasında o uyuduktan sonra da acaba diyorum YouTube mu yapsam, yani YouTube'a video mu çeksem, Yoksa Twitch'te yayın mı açsam falan derken kendime koltuğa uzanmış böyle dizi ya da film açmış pineklerken buluyorum. Tabi bunun işte farklı farklı sebepleri var. Birmingham'a, Manchester'a mı gidiyorduk sen? Yok, Manchester'dan Birmingham'a gidici yok. Var mı gelen giden var. Hacı sen bir dur. Sen bir dur. Lan dursana. Allah belanı versin senin ya. Bir de bize ceza kesildi ya. Öküz durmadı. Arkadaş. İşte bakın. Araç kullanırken muhabbet etmeyeceğiz. Saçma bir zaman diliminde muhabbete başladık ama. Neyse. Yani hevessizlik de var tabii bunların yanı sıra da. Yani bu yorgunluk, çalışma, belki hani bana yine aktif bir şekilde video atmaya devam edebilirdim. Ne bileyim, Twitch'te yayın yapabilirdim ama yani istediğim şeylere ulaşamamış olmak da biraz bunun önüne geçti. Aa, ters istikamet. Ay, unuttum ben. Bir dakika lan, doğru oğlum, nasıl? Lan doğru, bir saniye, yolun ağzına sıçtık. Çok pardon. Bu arada biz ceza yemekten yol gidemiyoruz. Ben böyle güzel manzara izler sohbet ederiz diye düşüncedeydim ama şu aracın sesini de bir tık kısalım ya. Tamamdır. Tüm bu sebepler çerçevesinde bayağı boşlamaya başladım bu mevzuyu. Yani bundan sonrasında başka bir sebep yine mesela şey de yani şu anda şu oyunu oynayayım diyeceğim bir oyun da yok aslında. Hani Mount and Blade'i çok keyif alarak oynuyordum. Keyif almadığım oyunları çok oynamak istemiyorum. Çok keyif alarak oynuyordum Mount and Blade'i. Ama ve lakin O da sorun çıkarmaya başladı. Yani saçma bir şekilde oyun ağırlaştı ya da benim bilgisayara bir şey oldu, çözemedim. Oradan böyle bir darbe aldık. İşte ben kendi çapımda zaten menajerliği oynuyorum ama onunla ilgili de bilmiyorum ya. Hani ya o kadar ayrıntılı bir oyun ve hani ben böyle transferlere o kadar çok yöneliyorum, eğiliyorum, onlarla saatler harcıyorum ki hani videoya sıkıştırmak saçma geliyor, sıkıcı gelir gibi geliyor. Ya bunlar dışında da şu anda işte böyle oynayayım dediğim bir oyun yok yani. Oha 97, yani yok, 97 limit mi? Nasıl bir hız limiti lan o? Yani hayat bu şekilde geçiyor. Bir şeyler yapalım istedik ama olmadı gibi. Yani YouTube mevzunda maalesef başarıya ulaşamadığımı düşünüyorum. Yani gerçi hani daha işte tabii 8 ay falan oldu sanırım ama hani çok böyle aman Allah bir zaman dilimi olmadı. Çok uzun bir zaman olmadı çaba sarf edeli. Ama sanırım birazcık benim de tez canlılığım, hemen olsun bitsin istiyorum bir şeyler. Şöyle sinyalimizi verelim güzelce. Pardon. Bugün pek manzara yok sanki oyunda ya. Denk gelemedik. Ha bakın mesela bu oyunu oynayabilirim. Bu oyunu da ama nasıl işte direksiyon falan almak lazım bence. O zaman keyif daha çok çıkar. O zaman gerçekten böyle muhabbet ede ede böyle yolculuk, özellikle şu pandemi sürecinde böyle arabayla uzun yolculuğa hasret kalmışken ya burada da işte engelleyen ne oluyor? Müzik dinleyemiyoruz şu anda yani. Müzik bence bir yolun olmazsa olmazı. Ama YouTube'daki teliflere takılacağımız için müzik dinleyemiyoruz. Belki bu noktada da anonim şarkılar bulup öyle bir liste hazırlayıp onlarla yürüyebiliriz gibi. Tabii yani hepsinden önce dediğim gibi bir direksiyon seti almak lazım. Yani eminim ki şu klavyeden çok çok daha fazla haz verecektir. Şu anda benzinimiz var yani mazotumuz var, sıkıntı yok. Biz bir eğri mi oturuyoruz böyle, aynalar bir garip geliyor bana.
Tamam, hız limitleri çerçevesindeyiz. Araba 408.000 kilometrede mi? Maşallah. Şunlar kuş sürüsü mü uçuyor? Ne uçuyor yukarıda? Bendeki durumlar böyle. Bu arada yani yine aslında baktığımda mesela yani gerçekten başıboş bıraktım kanalı bir hafta 10 gündür sanırım. Yani yine hani günde ortalama 100 kişi falan böyle bir izliyor videoları. Hani yeni video atılmamasına rağmen. Mesela bu ve hani yeni gelen aboneler de var. Giden aboneler de var ama tabii giden gidiyor yani. Onunla ilgili çok bir yorum yapamayacağım ama yeni birilerinin geliyor olması, işte dediğim gibi günde ortalama 100 görüntüleme falan olması bir noktada aslında hala böyle bir aktiflik insanı memnun ediyor böyle. Bir şeyler yapayım edeyim noktasında. Bakalım yani şu anlık bir duraklama devrindeyiz. Buradan çöküşe mi geçeriz? Yoksa yeniden heyecanla, belki de hatta hiç olmayan bir heyecanla bunu iş haline getirip devam mı ederiz bilemiyorum. Aslında benim en baştaki amacım oydu zaten. Yani YouTube'a başlamak, oyun kanalı. Yani bunu işim haline getirmek düşüncesiyle başlamıştım. Şimdilik öyle gidemedik. 12 vites, vay be. Vallahi ben yolculuk yapmayı çok özledim ya. Yani İstanbul trafiğinde her gün 100 kilometre yol yapıyorum ama işte trafik yolu yani. Şöyle kafa rahat, güzelce böyle bir İzmir'e doğru yolculuk. Ne bileyim işte Balıkesir, Susurluk'ta dur. Düzdağ Tostçu. Aa, konuşamadım. Düzdağ Tostçusu'nda bir Susurluk ayranı eşliğinde tostunu ye. Abi adamlar inanılmaz güzel tost yapıyorlar ya. Yani buradan benim size tavsiyemdir. Eğer Susurluk'a giderseniz, Susurluk'tan geçerseniz Balıkesir'den Düzdağ Tostçusu'na uğrayın.
Böyle mekana falan bakmayın. Gerçi zaten yer bulmanız da zor olur genelde. Yani sıra varsa sıra da bekleyin yani. Benden tavsiye. Tostunuzu orada yiyin. Güzelim Susurluk ayranından için bol köpüklü. Hatta bir de kızılcık şerbetleri de var. Kızılcık şerbetinden de alın, deneyin. Tavsiyemdir. Yani yanında getirdikleri domatesler falan böyle çerez gibi gider. Yani gayet lezzetli. Düzce deyip duruyorum ha. Düzdağ tostçusuna gidin arkadaşlar. Ağzım böyle bir sulandı Düzdağ tostçusu derken. O sulanmanın akabinde oha kazaya sebebiyet mi? Ulan çok para kestiler ya. Bir türlü dilim dönmedi. Düzdağ tostçusu. Düzdağ tostçusu. Neyse işte orada Susurluk'ta o molayı vereceksin bak. Keyfini yapacaksın orada, güzel karnını doyuracaksın. Mutlu mesut yoluna devam edeceksin böyle İzmir'e doğru. Güzel böyle Mordoğan'ı falan böyle geçeceksin izleye izleye. Oradan Çeşme'ye gideceksin. Mis gibi. Ilıca plajının keyfini çıkaracaksın. Bizler ne durumdayız? Şu anda evlere tıkılı kalmış durumdayız. Büyük ihtimalle böyle kısa bir video çekmiş olacağız sevgili dostlar, arkadaşlar. Şu yolculuğu tamamlayınca videomuzu sonlandıracağım derken bir kazaya kurban gidiyorduk. Yani bundan sonrası için oyun da bakacağım aslında. Yani bakayım böyle kafama uyan oyun olur mu? Belki Detroit oyununu oynayabilirim. Yani o olabilir. Bildiğiniz gibi Epic Games NBA'yi verdi. NBA bilmiyorum, oynarım belki. Yani bir iki bölüm çekerim. Bakarız. Belki bir Far Cry serisi bir şeyler yapabiliriz. Ama işte bunların hepsi için benim tabii öncelikli olarak o motivasyonu sağlamam lazım. O isteğe ulaşmam lazım. Ben bu işi yeniden yapmaya başlayayım demem lazım. Bakalım şimdilik ne zaman gelir o video bilemiyorum. Hadi be arkadaş, hadi mavili, hadi mavili.
Hadi bak, yandı ışık, yandı ışık. Haydi canım. Şu sola sinyalimizi de verelim. Hadi ışık, hadi, hadi. Hadi be. Güzel. Şuradan gireceğiz. Post speed'e gireceğiz. Evet. Yapıştır. Aa, lan hadi ileri ileri. Bırak gitsin ya. Parkla markla uğraşamam hiç. Klavyeyle olmuyor abi park mark. Acelemiz var. Yapıştır gitsin. Yani işi bitirdik de bayağı da. Evet iyi ya, yine para kazandık. Evet dostlar, arkadaşlar. Böylece bu videonun işte yani kısaca artık hem video hem muhabbet diyeyim sonuna gelmiş olalım. Yani belki farklı işte içerikler, farklı şeyler de yaparım diye düşüncelerim, planlarım var. Ama bunların hepsi şu anlık sadece düşüncede. O gücü kendimde bulmam lazım. O hevesi bulmam lazım. Ben vakit ayırdığınız, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.